Selamünaleyküm arkadaşlar. Akademi Mehdum kanalına hoş geldiniz. 7. sınıf Peygamberimizin Hayatı, Hazreti Muhammed'in Hayatı dersi 2. dönem 2. yazılı hazırlık videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalımızın oynatma listelerinden yazılı hazırlık videolarına ulaşabilirsiniz. Neler var? Peygamberimizin hayatı, Kur'an-ı Kerim, din kültürü ve ahlak bilgisi, Arapça temel dini bilgiler. Onun haricinde Arapça ders kitabının cevapları, Elif Ba videoları, Kur'an-ı Kerim videoları arkadaşlar var. İnşallah zamanla daha da fazlası olacak. Destekleriniz için hepinize şimdiden teşekkürler. Gireceğiniz bütün sınavlarda Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah zihin açıklığı versin. Hepinize başarılar diliyorum. Haydi bismillah yazılı hazırlık videomuza başlayalım. Aşağıdaki cümleleri solda kutucukta verilen kelimelerle tamamlayınız. Peygamberimiz ev halkı anlamına gelen, peygamberimizin ev halkı anlamına gelen tabiri cahiliye dönemi ve öncesinde aileyi oluşturan babayı, onun eşini, çocuklarını ve torunlarını ifade etmek için kullanılırdı. Arkadaşlar Ehli Beyt olacak burası. Ehli Beyt. Ehli Beyt. Allah'ın Celle Celaluhu'nun yarattığı canlılara karşı insanda var olan acıma, merhamet etme duygusu şefkat. Şefkat. Kan bağıyla bağlı olduğumuz amca, hala, teyze, dayı ve bunların çocukları, ayrıca evlilik ve süt emzirme yoluyla bağ kurduğumuz kimselere ise akraba denir. Akraba. Akraba ilişkileri anlamına gelen kelime sıla-i rahim. Sıla-i rahim'dir. Sıla-i rahim ile ifade edilir. Evlilik, iffetli, huzurlu ve güvenilir bir toplumun teminatıdır. Evlilik, evlilik, iffetli, huzurlu ve güvenilir bir toplumun teminatıdır. Görülen iyilikleri unutmama, iyilikte bulunanlara misliyle veya daha fazlasıyla karşılık verme arkadaşlar vefa demektir. Evi, tarlası, dükkanı, köyü, mahallesi, şehri, hatta ülkesi birbirine yakın olan birbirleriyle komşu sayılırlar. Komşu. Peygamberimize getirilen selatü selamda geçen Ali Muhammed'in tabiri Ehli Beyt'le yakın anlamlıdır. Daha geniş anlamda ise dini bakımdan Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan giden tüm Müslümanları kasteder. Hazreti Peygamber'in soyu Hazreti Fatıma'nın ilk oğlu vasıtasıyla sürmüştür. Bunlardan Hazreti Hasan'ın neslinden gelenlere arkadaşlar Seyyid, Hazreti Hüseyin'in soyundan gelenlere ise şerif denir arkadaşlar. Şerif denilir. Aşağıdaki solda verilen sözcük gruplarıyla sağ taraftaki cümleleri eşleştiriniz. Ana babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, 2 numara buraya gelecek arkadaşlar. Uzak komşuya, yanınızdaki arkadaşa, yolcuya, elinizin altındakilere iyilik edin. Uzak buraya gelecek. Peygamberimizin torunlarından birisi de kızı Zeynep'in radıyallahu anh'ın çocuğu Ümame'dir. 5 numarada buraya arkadaşlar. Peygamberimizin ilk eşi ve 6 çocuğunun annesi Hazreti Hatice annemizdir. 4 numarada buraya arkadaşlar. Boyun eğme, itaat, kulluk ve tapma anlamlarına gelir arkadaşlar. Kulluk demektir. Dolayısıyla bu da ibadet, 1 numara buraya gelecek. Müminlerin iman bakımından en olgun olanları, ahlak bakımından en iyi olanlarıdır. Arkadaşlar bu da 3 numarada buraya gelecek. Aşağıdaki cümlelerde doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Peygamberimiz zengin fakir, yakın uzak demeden tüm komşularını ziyaret eder, onlarla vakit geçirirdi. Arkadaşlar doğru. Peygamberimiz zengin fakir ayrımı yapmazdı. Komşulukta Müslüman olup olmamak önemli değildir. Evet arkadaşlar, komşumuz gayrimüslim bile olsa ona iyilik edeceğiz. Sıla-i rahim yapmak tıpkı namaz kılmak, oruç tutmak gibi bir ibadettir. Evet arkadaşlar, bu da doğru. Akrabalarımızın sadece maddi ihtiyaçlarına karşılık vermeliyiz. Hayır arkadaşlar, zengin bir akrabamızın manevi bir sıkıntısı olabilir. Paylaşmak istediği bir şey olabilir. Dertleşmek istediği bir şey olabilir. Dolayısıyla sadece maddi ihtiyaçlarına karşılık vermeyeceğiz. Yanlış arkadaşlar bu. Peygamberimiz açıktan davete Allah'ın Celle Celaluhu'nun emriyle ilk olarak komşusundan başlamıştır. Bu da yanlış arkadaşlar. Peygamberimiz gizli davete ilk eşinden başlıyor. Açık davete arkadaşlar Mekkelileri topluyor. Size şu dağın arkasında bir düşman birliği var, birazdan gelecek desem ne dersiniz? Sen şimdiye kadar yalan söylememişsin. Sen Muhammedül Emin'sin. Peygamberimiz de bunun üzerine ben Allah'ın Resulüyüm, Allah beni sizlere elçi olarak gönder dediğinde evet, bazıları peygamberimize karşı, bazıları değil birçoğu o dönemde karşı geliyor arkadaşlar. Açık davete ilk olarak açıktan söylemiştir arkadaşlar. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları cevaplandırınız. Akrabası ile ilişkisini kesen cennete giremez. Bu yukarıdaki hadis-i şerif aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ilgilidir? Sıla-i Rahim'le ilgilidir arkadaşlar.
Sıdık, doğruluk demek. Adalet, adaletli adil olmak, komşuluk, komşuluk arkadaşlar. Aşağıdaki davranışlardan hangisi şefkatli bir babanın tutum ve davranışları arasında yer almaz? Evine girerken selam vermek alır. Çocuklar arasında ayrım yapmak almaz arkadaşlar. Evet, şefkatli bir baba çocuklar arasında ayrım yapmaz. Güler yüzlü ve anlayışlı olmak, işleri danışma ile yürütmek. Evet, bunlar da alır arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. İslam dininde komşuluk hakları çok önemli olup komşuların birbirleri üzerinde bir takım hakları vardır. Aşağıdakilerden hangisi komşuluk hakları arasında yer almaz? Borç istediğinde elinden geldiğince destek olmak. Evet. Hastalandığında ziyaret etmek. Evet. Acı ve tatlı günde yanında olmak. Evet. Miras olarak bıraktıklarını uygun şekilde paylaştırmak. Arkadaşlar, komşu komşuya mirasçı değildir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala bana komşulukla o kadar çok komşulukla ilgili söyledi ki neredeyse komşuyu komşuya mirasçı kılacak zannettim diyor. Komşu komşunun mirasçısı değildir arkadaşlar. Mirasçı olan bir komşun varsa, yani akrabalık bağı olan, dinen mirası düşen bir aynı zamanda hem akraban hem komşun da olabilir. Kardeşinle altlı üstlü oturuyordur. Babandan bir şey kalmıştır. Hem kardeşin hem komşun yani. O ayrı ama komşu komşuya mirasçı değil. Akrabalık bağı olması gerekiyor. Aşağıdakilerden hangisi akrabalarımıza karşı görevlerimizdendir? Zor günlerinde yanlarında olmak, evet. Onları sadece bayram günlerinde ziyaret etmek, hayır arkadaşlar. Onları her zaman ziyaret etmeliyiz. Ziyaretleri karşılık bekleyerek ya bir dakika, pardon arkadaşlar, görevlerimizdendir diyor, özür diliyorum. Evet, şurayı silelim. Görevlerimizden değildir olarak algıladık. Zor günlerinde yanlarında olmak, evet, görevlerimizdendir. Onları sadece bayram günlerinde ziyaret etmek, hayır, her zaman. Ziyaretleri karşılık bekleyerek yapmak, hayır, karşılık beklemeden yapmalıyız. Borç dediğinde vermemek, borç dediğinde elimizden geldiğince yardım etmeliyiz. Cevabımız arkadaşlar görevlerimizdendir diyor. Zor günlerinde onların yanlarında olmalıyız. Çok katlı apartmanda oturan birinin aşağıdaki hangi davranışı doğrudur? Asansörün kapısını çarparak kapatmak yanlış. Merdivenlerden yüksek sesle konuşmak yanlış. Evde arkadaşlarıyla birlikte top oynamak yanlış. Evde televizyonun sesini kendi duyacağı kadar açmak doğru bir davranıştır arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi iyi bir komşuluk örneği değildir? Komşunla selamlaşmak iyi bir komşuluk örneği arkadaşlar. Selamlaşma aradaki sevgi muhabbeti arttırır. Komşunun hakkını gözetmek doğru bir davranış. Komşuna ikramda bulunmak doğru bir davranış. Komşunla hiçbir iletişime girmemek yanlış bir davranış arkadaşlar. Bu doğru değil.
Aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? Peygamberimiz akrabalarına önem verirdi. Peygamberimizin hadislerinde akrabaya ilgiyi tavsiye ederdi. Evet, doğru. Akrabaya ilgiyi tavsiye ediyor. Akrabalarına önem verirdi. Peygamberimiz müşrik akrabalarından uzak durmuştur. Hayır arkadaşlar. Müşrik akrabalarından uzak durmamıştır. Onların yanına defalarca gidip hakkı hakikati anlatmaya çalışmıştır arkadaşlar. Peygamberimiz annesinin kabrini ziyaret etmiştir. Bu da doğru arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. Aşağıdaki şıkların hangisinde peygamberimizin çocuklarının adları doğru olarak verilmiştir? Bakarsak arkadaşlar B'de Ali var. Ali peygamberimizin çocuğu değil, gitti. Yani Ebu Talip amcasının oğlu. Zeyd bin Harise peygamberimizin hizmetlilerinden arkadaşlar. O da çocuğu değil, gitti. A şıkkında İbrahim yok arkadaşlar. Sadece Hatice annemizden olanlar deseydi cevabımız A şıkkı olurdu. Peygamberimizin çocukları D şıkkında sıralanmıştır. Hazreti Hatice annemizden olanlar derse Hazreti İbrahim'i çıkaracağız arkadaşlar. Mısırlı Mariye'den arkadaşlar, Mariye annemizden peygamberimizin eşlerine anne diyoruz biliyorsunuz. Kasım, Abdullah, Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm, Fatıma, İbrahim. Peygamberimizin künyesi de arkadaşlar Ebu Kasım. İlk çocuğu Kasım'dan dolayı Kasım'ın babası. Beşikten mezara kadar ilim öğreniniz. <clears throat> Geldik. Ey insanlar, size iki emanet bırakıyorum. Bunlardan birincisi içinde doğru yol ve nur bulunan. Şu şeyle karıştırmayalım arkadaşlar. Nur bulunan. İkincisi ise nokta nokta. Bunun hakkında size Allah'ı hatırlatırım. Size iki emanet bırakıyorum diyor Peygamberimiz veda hutbesinde. Bunlardan birisi Kur'an-ı Kerim, diğeri sünnet. Benim sünnetim diyor. Bunun haricinde de bu hadis-i şerifi yine Peygamberimizin yukarıdaki bahsettiği iki konu sırasıyla aşağıdaki seçeneklerden hangisine verilmiştir? Burada Allah'ın kitabı Ehl-i Beyt, sünnet, Ehl-i Beyt, İslam, ahlak, din, namaz. Burada bahsettiği kavram arkadaşlar Allah'ın kitabı ve Ehl-i Beyt'tir arkadaşlar. Allah'ın kitabı ve Ehl-i Beyt. Cevabımız yani başka bir yerde de arkadaşlar yine Allah'ın kitabı yani Kur'an-ı Kerim ve sünnet olarak bunu belirtiyor. Buradaki bahsettiği bunun hakkında size Allah'a hatırlatırım dediği Ehl-i Beyt'tir arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı. Allah'ı her an görüyormuş gibi ibadet etmek her ne kadar biz onu görmesek de onun bizi her zaman gördüğü şuuruyla hareket etmektir. Kulluk, ihsan, şükür, iman. Yukarıdaki tanım hangi kavrama aittir? İhsana aittir arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. Peygamberimizin dinin direği diye vasıflandırdığı ibadet aşağıdakilerden hangisidir? Dinin direği dediği arkadaşlar namaz dinin direğidir. Cevabımız C şıkkı. Karşılık beklemeden Allah rızası için yapılan her türlü harcamaya ne denir? İyilik, infak, yardımseverlik, fedakarlık. İnfak arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. Karşılık beklemeden İnfak, mallarınızdan infak edin. Aşağıdakilerden hangisi Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin ibadet anlayışına uygun değildir? İbadeti yalnızca Allah'a olan saygı ve sevgisinin bir göstergesi olarak kabul etmiştir. Evet, doğru. Kulluk bilinciyle görevlerini yerine getirmeye yönelik bir yaşam sürmüştür. Doğru. İbadetin şekli konusunda Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendisinin örnek alınmasını istemiştir. Doğru. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ibadet anlayışı sadece namaz, oruç, zekat ve hacdan ibaretti. Hayır arkadaşlar. Komşu var, akraba var, birçok husus var arkadaşlar. Yani ibadet anlayışı sadece bu değildi. İnsanlara iyilik etmek var. Burada saymadığı birçok husus nokta var arkadaşlar. Bu şekilde bu soruyu da cevaplamış olduk. Biraz da hazırlık videomuzun daha sonuna geldik. Size gireceğiniz bütün sınavlarda başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Arkadaşlar bir video daha çekmeye çalışacağım. Belki iki de çekebilirim Peygamberimizin hayatıyla alakalı. İnşallah size faydalı olur. Kur'an-ı Kerim, din kültürü ve ahlak bilgisi, temel dini bilgiler, Arapça videolarında oynatma listelerinden izleyebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allah'ın rahmeti, bereketi sizlerin üzerine olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşmek üzere.